Evet arkadaşlar, bu videomuzda da Acil RONESANS denemelerinin 6.sının yani sonuncusunun trigonometri sorularını çözmeye çalışacağım. Bakalım 27 numaralı soruda ne demiş bize şair? Evet, kumandalı bir yastık var diyor arkadaşlar. Bu yastık hareket ediyormuş. Başlangıçta burada olan yastık yukarı doğru kaldırıldığında burasına dönüşüyormuş şöyle. Arada alfa açısı oluyormuş. EH uzunluğumuz yani şurası 15 birim olduğuna göre diyor. Sinüs alfa da kök 93 bölü 17 olduğuna göre BC uzunluğumuz nedir diye soruyor. Buraya A diyelim arkadaşlar. Evet, yastığımızın uzunluğu değişmeyeceğine göre arkadaşlar burası 15 ise o zaman bu kısma da A eksi 15 birimlik uzunluk kalıyor. Evet, bu arada sinüs alfa verilmiş bize. Hemen sinüs alfayı dik üçgende arkadaşlar kosinüs değerinde bulmak için yazarsak karşı bölü hipotenüsümüz 17 olur. Evet arkadaşlar, buradan da burasının 14 çıkacağını buluruz. Karelerini aldıktan sonra biz Pisagor'dan. Evet, kosinüs alfanın da ne olduğunu buluruz buradan. 14 bölü 17 olduğunu buluruz. Peki buradan kosinüs alfa yazarsak ne olur arkadaşlar? A eksi 15 bölü A olur. O da 14 bölü yani komşu bölü hipotenüs olduğundan içler dışlar yaparsak ne gelecektir arkadaşlar? 17a eksi 15 çarpı 17 eşittir 14a'dan 3a eşittir 15 çarpı 17'den sadeleşirse arkadaşlar 5 çarpı 17'de ne olur? A 85 santim yani BC uzunluğumuz 85 santim olacaktır arkadaşlar. Evet, diğer sorumuza bakalım. Burada şair ne demek istemiş? Belli bir bölgede aylık ortalama sıcaklık periyodik olarak minimum 14 derece, maksimum 39 dereceymiş. Zaman t olmak üzere f fonksiyonu zamana bağlı fonksiyonu aşağıdakilerin hangisi olabilir? Aylık dediği için arkadaşlar burada t yerine yazacağınız, evet, 0 ile 30 arasında değerler yazacaksınız. Evet, hangisi olabilir diyor. Yani arkadaşlar bu arada kosinüs fonksiyonumuzun unutmayalım. Kosinüs fonksiyonumuzun eksi 1 ile 1 arasında değerler aldığını da unutmayalım arkadaşlar. Peki bu değerleri yazdığımızda hangi fonksiyonumuz minimum 14 derece, maksimum 38 dereceye çıkar? Evet arkadaşlar, buraya eksi 1 yazdığımızda bakın 14 derece olur. 0 yazdığımızda 26 derece olur. Bakın t yerine. Bakın t yerine buradaki olabilecek kosinüsün değerlerini, uç değerlerini elde ettiğimde eksi 1 olabilir, 0 olabilir, 1 olabilir. Bu değerleri yazdığımızda ne olacak arkadaşlar? En az 14, en fazla 38 olacaktır. Aslında cevap şıkkımız denediğimiz zaman A şıkkı olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Diğer şıkların da neden yanlış olduğunu incelersek mesela B şıkkı neden olmuyor hocam?
İşte eksi 1 yazsak. Arkadaşlar bakın burası negatif çıkabilir. Yani siz t yerine 0 yazdığınız zaman 0. günde başlangıç eksi 14 derece sıcaklık olabiliyor. Dikkat edin arkadaşlar. Ya da mesela burada arkadaşlar 38 derece sıcaklığı aşabilir. Burada yine asla 38 derece sıcaklığa ulaşamazsınız. Burada arkadaşlar yine 38 derece ulaşırsınız ama kosinüsün eksi 1 olduğu yerde sıcaklığımız eksi 14 derece negatif derecelere ulaşır gördüğünüz gibi. Onun için cevabımız A seçeneği olacaktır arkadaşlar. 0 ile 30 gün arasındaki aylık ortalama sıcaklığımızın değişimi. Evet arkadaşlar, geçelim diğer sorumuza. Bakalım burada ne varmış. Yine bir özdeşlik sorusu gibi arkadaşlar ama kök sorusu. Dikkatli inceleyeceğiz. İnceleme, sadeleşmeleri dikkatli bir şekilde yapmamız gerekiyor bu soruda. Evet. Bu iki fonksiyon birbirine eşitse diyor 0-2 pi aralığında kökler toplamı nedir? Evet arkadaşlar, özdeşliklerimizi güzel yapalım. Sinüs artı tanjant yerine sinüs bölü kosinüs, kotanjant yerine kosinüs bölü sinüs, kosekant yerine de 1 bölü sinüs eşittir kosinüs olacakmış. Düzenli bir şekilde incelersek, payda eşitlersek sinüs çarpı kosinüs artı sinüs bölü kosinüs, kosinüs artı 1 bölü sinüs eşittir kosinüs. Düzenleyelim. Yukarıya arkadaşlar sinüs parantezini alırsam kosinüs artı 1 bölü kosinüs takla attırdım. Sinüs bölü kosinüs artı 1 eşittir kosinüs. Bakın bunlar sadeleşti. Ne kaldı arkadaşlar? Evet. Buradan s kare eşittir c kare oldu. Gördünüz mü? Her iki tarafı c kareye bölersem bakın ne olacak? Tanjant kare x eşittir. Ne oldu? 1 oldu. Peki tanjant fonksiyonunun arkadaşlar 1 olduğu açı. Bakın tanjant kare 1 ise tanjant eksi 1 de olabilir, artı 1 de olabilir. Doğru mu? Doğru. Peki tanjant fonksiyonumuzun 1 ya da eksi 1 olduğu açı birinci ve ikinci bölgede hangi açılardır arkadaşlar? 45 derece ve 135 derece değil mi arkadaşlar? Çünkü tanjant 45 1'di. 45'te 1, 135'te de arkadaşlar eksi 1 değerini alır. Toplarsak da ne olacaktır arkadaşlar? 180 derece yani pi olacaktır diyoruz. 0-2 pi aralığında istiyor. Aman dikkat arkadaşlar. Evet, geçelim diğer sorumuza. Şimdi arkadaşlar şıkların da arklı olduğuna bakılırsa değişik bir sorumuz var. Bakalım burada ne istemiş bizden.
Aşağıdaki birer kenarları eşit olan ABC ve ABD dik üçgeni biçimindeki iki karton şekildeki gibi üst üste konulmuştur. X'in Y türünden eşiti aşağıdakilerden hangisinde verilmiştir diyor soruyor. Evet arkadaşlar, ben bu kenarlara 1 1 diyeyim. Trigonometride oran sorularında bu tip değerler verebilirsiniz. İşiniz kolaylaşır. Peki hocam karşı tarafı nasıl ifade ederim ben? X'e göre. Buna X demeyeyim de orada X'imiz var arkadaşlar. Başka bir de buraya A diyeyim isterseniz. Peki A'yı X'e göre nasıl ifade ederim arkadaşlar? Bakın karşı bölü komşu dersem buradan tanjant x karşı bölü komşu diye A eşittir ne olur? Tanjant x olur değil mi arkadaşlar? Evet. Peki Y açısıyla tanjant arasında ve evet komşu arasında nasıl bir ilişki kurabilirim? Tanjant y neye eşittir buradan? Karşı bölü komşu yani tanjant x bölü 2 diyebilirim değil mi arkadaşlar? İçler dışlar yaparsam tanjant x eşittir 2 tanjant y olacaktır. Benden x açısını istiyordu arkadaşlar. Her iki tarafa neyini alırım? Tabii ki arkını alırım değil mi? Bakın ark tanjant yazarsam her iki tarafa ark tanjant, bunlar birbirini götürdü. X eşittir ark tanjant 2 tanjant y olacaktır arkadaşlar. X değerinin y cinsinden ifadesi. Evet. Bakalım başka hangi sorumuz varmış. Devam edelim. Yine burada güzel bir sorumuz var arkadaşlar. Yamuk sorusu ile beraber birim çemberi sormuşlar. Bakalım burada ne oluşturmuşlar. Aşağıdaki birim çember ve OABC yamuğu verilmiştir. BC 2 kosinüs 20 olduğuna göre alfa açısı ise diyor O açısı ve C de 20 derece ise alfa kaç derecedir? Evet arkadaşlar, şöyle x eksenine bir dik indiriyorum. Bakın normalde burasına teta dersem arkadaşlar karşı kenarımız sinüs teta oluyordu değil mi? Bu sefer kosinüs teta olacak. Neden? Çünkü teta ile alfa birbirini 90'a tamamlıyor. Daha doğrusu kosinüs alfa olacak. O zaman ben buraya kosinüs alfa diyebilirim. Doğru mu? Doğru. Bakın bir daha söylüyorum. Teta'nın karşısı sinüs teta oluyordu. Ama alfa ile 90'a tamamladığı için ben direkt AK uzunluğuna, AK diyeyim oraya, kosinüs alfa diyebilirim arkadaşlar. Zaten burası da alfa oluyor. Oradan da söyleyebiliriz. Komşu bölü hipotenüsten. Evet. Şimdi buradan arkadaşlar ben karşı ve hipotenüsü ilgilendirecek şekilde bir sinüs 20 yazsam olur mu? Sinüs 20'nin değerini yazsam olur mu? Evet. Sinüs 20 ne olur? Karşı bölü hipotenüs. Yani kosinüs alfa bölü 2 kosinüs 20 olacaktır. İçler dışlar yaparsam 2 çarpı sinüs 20 çarpı kosinüs 20 eşittir kosinüs alfa olur. Evet, bura kosinüsün yarım açı formülü, işte sinüsün yarım açı formülü değil mi arkadaşlar? Sinüs 40 eşittir kosinüs alfa. Evet, bu durumda alfa açımız 50 derece olacaktır diyebiliriz arkadaşlar. Evet, gelelim güzel bir sorumuza daha. Evet arkadaşlar, burada da yine üniversite sınavında daha önce sorulmuş bir soru farklı bir şekilde karşımıza çıkmış. Bakalım ne diyor? Biraz alengirli bir soru. İşlem kalabalığı olabilir. Lütfen dikkatli inceleyelim. Şekilde diyor 10 tane turuncu çember eş olup birbirine teğettir. Turuncuya boyalı çemberler O merkezli sarıya boyalı çembere ve O merkezli en büyük çembere de teğettir demiş. Buna göre O merkezli sarıya boyalı çemberin yarıçapının O merkezli en büyük çemberin yarıçapının oranı aşağıdakilerden hangisine eşittir diye söylemiş. Bakalım arkadaşlar, soru biraz alengirli ama şunu unutmayalım. Ben şöyle, evet, kalemimizi de değiştireyim isterseniz daha görünür olsun arkadaşlar. Evet, şöyle çerçeveletirsem arkadaşlar ben her bir çemberimizi 10 tane olduğu için bu açımız kaç derece olacaktır? 36 derece olacaktır değil mi? Yani 10 tane 36 derece var. İsterseniz şunu da şöyle yapayım. Evet. Peki hocam 10 tane 36 derece var. Şimdi bunu biraz büyütmek istiyorum arkadaşlar. Şurasını şöyle yarıçap olsun. Şurasını da şöyle yarıçaplı birleştirelim merkeziyle turuncu çemberimizin. Burası da ne olacaktır arkadaşlar? Tabii ki teğet değme noktasında yarıçapa dik olacaktır. Burası 90 derece. Bunun turuncu çemberimizin bir kenarına 1 desem, sarı olana da R desem arkadaşlar. Burası da 1 olsa. Peki o zaman şu açımız 18 derece olacak mıdır? 18 derece olacaktır değil mi? Umarım düzgün anlatabiliriz arkadaşlar. Biraz karışacak gibi. Peki o zaman ben buradan arkadaşlar ne diyebilirim? Sinüs 18'i yazarsam ne olur? Sinüs 18 neye eşittir? Şu çemberimizde karşı bölü hipotenüs değil mi? 1 bölü 1 artı R. Tamam. Bizden ne istiyor bu arada arkadaşlar? Bakın turuncu çemberin yarıçapına 1 demiştim. Sarısına da R demiştim. Bizden ne istiyor? R bölü R artı 2 istiyor arkadaşlar. Yani sarı çemberin yarıçapının büyük çemberin yarıçapına oranı. Yani buraya R demiştim. Buraya da 1 1 demiştim. R artı 2 istiyor. Bunları şimdi yerine yazacağım. Peki ben 1 artı R yerine şöyle 1 artı R'yi yalnız bıraksam 1 artı yerine 1 bölü sinüs 18 yazabilir miyim? Yazabilirim. Peki R yerine ne yazabilirim şuraya yalnız bıraksam?
1 bölü sinüs 18 bölü eksi 1 yazabilirim. Şimdi bunları arkadaşlar benden istenen, yani şurada yerine yazarsam bakalım neler olacak. R yerine yazıyorum. 1 eksi payda da eşitleyerek yazayım. Sinüs 18 bölü sinüs 18 yazdım arkadaşlar. R artı 2. Bakın R artı 1 yerine ben sinüs 18 yazabilirdim. Bunu ben aslında R artı 1 artı 1 diye yazsam. Yani 1 bölü sinüs 18 artı 1 diye yazarsam arkadaşlar. Payda eşitlediğimiz zaman ne göreceğiz? B şıkkı olduğunu göreceğiz cevabımızın arkadaşlar. Umarım anlaşılmıştır. Biraz dikkatli incelemek gerekiyor soruyu arkadaşlar. Bir daha söylüyorum. Her bir turuncu çemberimiz, şuradan bir tane daha göstereyim isterseniz farklı bir kalemle. Her bir turuncu çemberimiz arkadaşlar 36 derecedir. Ve bunun yarısı ne olacaktır? Yani şurası 18 derece olacaktır. Ve teğet değme noktasında yarıçapa diktir, unutmayalım. O zaman 18'i kullanarak arkadaşlar ne yaptık? Soruyu çözdük. Evet, umarım elinizdeki kağıtla daha güzel şekilleri çizer ve meseleyi kavrarsınız arkadaşlar. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Kolay gelsin. Başarılar.